Merhaba arkadaşlar. Bugün silme işleminden sonra burada eksik kalan ID'lerin düzeltilme işlemini yapacağız. 4 ile 5'i 4 ile 5 ID'sine sahip olanları sildiğim için şu an 4 ile 5 gözükmüyor. Bunu gelin düzeltelim. Şimdi ilk önce bir count değişkeni oluşturdum. Bunu istediğiniz isimde verebilirsiniz. Ben count diye oluşturdum. Programın her yerinden erişebilir olması için bu bölgede tanımladım. Bir integer değer olacağı için de değişken tipini integer belirleyip ilk değerinde 0 verdim. Ardından bu program nerede çalışacak? For each'te çalışacak, değil mi? For each döngüsünde çalışacak. Şimdi bu for each döngüsünde her çalıştığı zaman değerini bir artısını istiyorum. Ve daha önce şurada at item teknoloji ID vardı. Şimdi buradan teknoloji ID'den değil de count'a göre göstersin istiyorum. Bakın şu ilk baştaki sütunumu count'una göre göstersin istiyorum. Şimdi programı çalıştırırız buradan. İndeksten hemen çalıştıralım. View in Browser'a tıklayacağız. Sonra programın çalışmış halini açalım. Program çalıştığı zaman şöyle bir ekran çıkacak karşımıza. Bakın, bir önceki ekranda 4 ile 5 yoktu. Şimdi bu ekranda otomatikman kendi oluşturdu. Şimdi buradan aldığı değerler ID değerleri midir? Hayır. Buradan aldığı değerler ID değerleri değil. Benim oluşturduğum count değerleridir. Ekranda gözüken değer count değeridir. Ama veri tabanında yine ID'ye göre işlem yapacak.